Güneş sisteminin dışındaki bütün gezegenlere öte gezegen denir. Bu gezegenlerin bazıları serbest dolaşır ve serseri gezegen olarak adlandırılır. Galaktik merkezin etrafında gezerler. Bazıları da bir veya iki yıldızın etrafında döner. Gökbilimciler öte gezegenleri ilk kez bin dokuz yüz doksanlarda keşfettiler. Bilim insanları o zamandan beri binlerce öte gezegen buldu. Şimdi siz de görebileceksiniz. Bir ipucu verelim. Bazı öte gezegenler bayağı tuhaf. Bazıları gezegenimize çok benziyor ve büyük olasılıkla bu gezegenlerde yaşamın var olması için uygun şartlar mevcut olabilir. Dünyaya en yakın öte gezegen Proxima Centauri b'dir. Bu gezegen bizden tam dört virgül iki ışık yılı uzakta. Bilim insanları kısa süre önce bu gezegenin dünyaya önceden düşündüklerinden daha çok benziyor olabileceğini buldu. Gezegenimizden sadece yüzde on yedi daha büyük. Etrafında döndüğü yıldız Güneş'ten daha sönük ve daha küçük. Proxima Centauri b, yıldızın yaşanabilir alanında. Bu da sıvı suyun ve yaşamın bu gezegende var olabileceği anlamına geliyor. Görünüşe göre bu öte gezegen yıldızına sıkıca kilitlenmiş. Yani yıldızına her zaman aynı yüzünü gösteriyor. Diğer yüzü de daima karanlıkta. Bilim insanları henüz gezegenin bir atmosferi olup olmadığını bulamadı. Yıldızına çok yakın geziyor ve yıldızının etrafındaki bir tam dönüşünü on bir dünya gününde tamamlıyor. Yıldızın radyasyonu gezegendeki havayı çekiyor olabilir. Durum böyleyse Proxima Centauri b'nin yüzeyinde büyük ihtimalle sıvı su yoktur. Gliese sekiz yüz otuz iki c dünyadan on altı ışık yılı uzakta. Kozmik ölçekte bu bir taş atımı kadar yakın sayılır. Bu öte gezegen dünyadan beş kat büyük ve yıldızına çok daha yakın dönüyor. O yüzden bu gezegenin bir yılı sadece otuz altı gün sürüyor. Ancak yıldızı güneşten çok daha soğuk ve sönük bir kızıl cüce olduğu için Gliese sekiz yüz otuz iki c gezegenimiz kadar ışık ve ısı alıyor. Aynı zamanda Gliese sekiz yüz otuz iki c'nin dünyaya benzeyip benzemediği hala net değil. Büyük olasılıkla aşırı bir sera gazı etkisi yaratan çok daha kalın bir atmosfere sahip. Bu olay bir gezegen yıldızından uzaya saldığından daha fazla ısı aldığı zaman meydana gelir. Bu da demektir ki Gliese sekiz yüz otuz iki c görece soğuk olan dünyaya değil de büyük ihtimalle kavurucu sıcaklıktaki Venüs'e benziyor. Başka bir gezegenimsi olan T O I yedi yüz D bizden yüz ışık yılı uzakta Dorado takım yıldızındadır. Güneşten yüzde kırk daha büyük kütleye ve boyuta sahip olan küçük ve oldukça soğuk bir cüce yıldızın etrafında dönüyor. Yüzey sıcaklığı yıldızımızın yüzey sıcaklığının yarısı kadar. En dıştaki gezegeni yani T O I yedi yüz D gezegeni neredeyse dünyanın boyutu kadar. Bu gezegen aynı zamanda yıldızının yaşanabilir alanında. T O I yedi yüzün ışığı bu gezegene ulaşamıyor. Bu da öte gezegenin yaşanabilir olma ihtimalini artırıyor. Bu, yaşamı oluşturma ve sürdürme olasılığının olduğu anlamına geliyor.
Bilim insanları gezegenin yüzeyindeki gerçek koşulları tam olarak bilmiyorlar. Fakat hazırladıkları bilgisayar simülasyonlarından biri okyanusla kaplı bir gezegen gösteriyor. Bu gezegenin karbondioksitin baskın olduğu çok yoğun bir atmosferi var. Gökbilimciler genç bir gezegen olduğu zamanlarda Mars'ın etrafının da benzer bir atmosferle çevrili olduğunu düşünüyor. Ancak başka bir üç boyutlu model T O I yedi yüz D'nin tamamen karadan oluşan bulutsuz bir gezegen olduğunu gösteriyor. Okyanuslarla kaplı olmasaydı büyük olasılıkla bizim gezegenimiz de böyle görünecekti. T O I yedi yüzdeki rüzgarlar gezegenin karanlık tarafından yıldızına doğrudan bakan tarafa doğru esiyor. Muhteşem morumsu kırmızı rengi yüzünden diğerlerinin arasında öne çıkan bir öte gezegen var. Bu gezegen Başak takım yıldızında bulunuyor ve adı Gliese beş yüz dört b. Bu gezegenle yıldızı arasındaki mesafe Güneşle Jüpiter'in arasındaki mesafenin dokuz katıdır. Gliese beş yüz dört b nispeten kısa süre önce oluşmuş bir gezegendir ve hala ısıdan dolayı parlıyor. Yüzeyinin pembemsi görünmesinin sebebi de bu. Samanyolu galaksisinde Güneşimizden yirmi ışık yılı uzakta, ki uzay söz konusu olunca bu büyük bir uzaklık sayılmaz, tuhaf bir serseri gezegen dolaşıyor. Bu gezegen bir yıldızın etrafında dönmemesine rağmen inanılmaz derecede kuvvetli bir manyetik alana sahip. Üstelik dünyanın manyetik alanından dört milyon kat daha güçlü. Bu öte gezegen müthiş kutup ışıkları da üretiyor. iki bin on altıda keşfedildiği zaman gökbilimciler bir kahverengi cüce keşfettiklerinden neredeyse emindi. Kahverengi cüce bir gezegen olamayacak kadar büyük ve bir yıldız olamayacak kadar küçük bir gök cismidir. Ama bilim insanları daha sonra bu uzay cisminin bir kahverengi cüce olacak kadar büyük olmadığını keşfetti. Bu gezegenin türünün en büyüğü olduğu kesin. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'den bir virgül iki kat daha büyük ve on iki kat daha ağır. Gökbilimciler gezegenin kutup ışıkları üretmesini son derece güçlü manyetik alanının sağladığını düşünüyor. Fakat en ilgi çekici olan şey bu ışıkların dünyadakilerden daha farklı bir şekilde üretiliyor olması. Bunun nedeni öte gezegenin uydusunun bu ışık gösterisini yaratmasına yardımcı olması olabilir. Dünyadan yirmi bin ışık yılı uzağa yolculuk etseydiniz, yay takım yıldızında başka bir kızıl cüceye rastlayacaktınız. Böyle yıldızlar çok soğuk ve küçük olur. Bu soğuk yıldızdan oldukça uzakta bir gezegen var. Bu gezegenle yıldızının arasındaki uzaklık öyle fazla ki gezegen çok az ısı alıyor. Bu, bugüne kadar tespit edilen en soğuk gezegenlerden biri. Gezegenin ortalama yüzey sıcaklığı eksi iki yüz on sekiz dereceden daha az.
İşte bu yüzden bütün gezegen kalın bir buz tabakasıyla kaplı. Yüzeyine ayak basacak olsaydınız buzullardan, düzlüklerden ve buzdağlarından başka bir şey göremezdiniz. Yine de gökbilimciler donmuş yüzeyinin altında derinlerde yaşamın var olabileceğini düşünüyor. Bu düşünceye yol açan şey gezegenin çekirdeğinin büyük ihtimalle iç buz tabakalarını eritecek kadar ısı üretebilmesi. Bu durumda orada muazzam bir yeraltı okyanusu olabilir. Belki de gezegendeki bu okyanus tuhaf yaşam formlarıyla doludur. Bildiğimiz en eski öte gezegenlerden biri de P S R B bin altı yüz yirmi yirmi altı b'dir. Bu gezegen yaklaşık on iki virgül yedi milyar yaşında. dört buçuk milyar yıl önce ortaya çıkan Dünya'dan neredeyse üç kat daha yaşlı. Bu da başlangıç gezegeninin büyük patlamadan sadece bir milyar yıl kadar sonra oluştuğu anlamına geliyor. Bu gezegen öyle yaşlı ki iki yıldızının bir beyaz cüceye ve saniyede hemen hemen yüz devir yapan bir pulsara dönüşecek kadar zamanı oldu. Bu gezegendeki gün doğumu olağanüstü olmalı. Sıradaki öte gezegenin daha önce gördüğünüz hiçbir gezegene benzemediğine bahse girerim. Ona genellikle Süper Satürn veya hormonlu Satürn deniyor. Bunun nedeni J bin dört yüz yedi b'nin devasa bir halka sistemine sahip olması. Bu halkalar Satürn'ünkilerden altı yüz kırk kat daha büyük. Bu tuhaf gezegen Dünya'dan dört yüz otuz dört ışık yılı uzakta. Satürn'ünkine benzer halkaları olduğunu bildiğimiz tek gezegen o. J bin dört yüz yedi b'yi Güneş sistemimize taşıyıp Satürn'ün yerine koyacak olsak halkaları Dolunay'dan defalarca kat büyük görünürdü. Gökbilimciler gezegenin halkalarının ortalarında bir boşluk olduğunu fark etti. Mars boyutunda bir öte gezegen uydusunun bu boşlukta bir yerde gezegenin etrafında dönüyor olma ihtimali çok yüksek. Bu uyduda yaşasaydınız gökyüzüne ne zaman baksanız şahane bir manzarayla karşılaşırdınız. W A S P on iki b adındaki bu öte gezegen yıldızından gelen ışığı yutuyor. İnsanların bildiği en karanlık gezegenlerden biri. Tüm bunların sebebi aydınlık yüzünün ışığı uzaya yansıtmak yerine tüketmesidir. Bu dev bir gezegendir. Jüpiter'in boyutunun iki katı kadardır. Atmosferine giren ışığın yüzde doksan dördünden fazlasını tutar. Gezegenin yüzeyindeki akıl almaz sıcaklıkların temel sebebi de muhtemelen bu. Sıcaklık yüzeyde iki bin beş yüz dereceye ulaşabiliyor. Yani neredeyse güneşin yüzeyindeki sıcaklığın yarısı kadar. W A S P on iki b yıldızına o kadar yakın dönüyor ki yörüngesini tamamlaması için bir gün yetiyor. Karanlık yüzü aydınlık yüzü kadar sıcak değil. Sadece bin iki yüz dereceye ulaşıyor. Sıcaklıktaki bu fark yüzünden gezegenin yüzeyinin yukarısında su buharı ve bulutlar toplanıyor. Zaman zaman gezegenin aşırı ısınan yüzeyinden yıldızına doğru metal anaforları saçılıyor.
Dünyadan yaklaşık dört bin ışık yılı uzakta tek bir devasa elmas olabilecek bir öte gezegen var. Bu gezegen dünyanın boyutunun beş katı kadar ama yıldızının etrafındaki dönüşünü tamamlamasına iki saat on dakika yetiyor. Bu yıldız dakikada on bin kez dönen bir pulsar. Bu gezegen şu ana kadar keşfettiklerimizin en yoğun olanı. Çoğunlukla karbondan oluşuyor ve bu karbon öyle yoğun ki bilim insanları onun kristal görünümünde olabileceğine inanıyor. Bu doğruysa gezegenin en azından bazı kısımları elmas olabilir. W A S P yetmiş altı b'de gezegenin karanlık tarafına demir yağıyor. Aydınlık tarafındaki sıcaklık yaklaşık iki bin dört yüz dereceye çıkıyor. Bu sıcaklık çoğu metali buharlaştırmaya yeter. Bu öte gezegen Jüpiter'den biraz daha küçük ve Dünya'dan altı yüz kırk ışık yılı uzakta. Bu gezegendeki ürkütücü hava koşullarına sıra dışı yörüngesi sebep oluyor. W A S P yetmiş altı b ve yıldızı arasındaki mesafe Merkürle Güneş arasındaki uzaklıktan on kat daha kısa. Dolayısıyla yıldız ve bu gezegen birbirlerine sıkı sıkıya kenetlenmiş. W A S P yetmiş altı b'nin bir yüzü daima yıldızına bakıyor. Diğer yüzü de her zaman karanlık. Bu morumsu mavi renkteki öte gezegen Dünyadan altmış iki ışık yılı uzakta. Jüpiter'den biraz daha iri cüssesiyle sakin ve huzur dolu görünüyor. Mavi rengi size gezegenimiz Dünya'yı hatırlatabilir. Ama aşina olduğumuz bu görünüş gezegenin dehşet verici tabiatını saklıyor. Bu güzel renk atmosferini oluşturan silikat atomlarından ve parçacıklarından geliyor. Ama gezegendeki rüzgar hızı saatte sekiz bin yedi yüz kilometreye ulaşabiliyor. Bu ses hızının tam yedi katı. Bu gezegendeki sıcaklık sekiz yüz yetmiş dereceye kadar yükselebiliyor. Fakat en kötüsü bu da değil. Bu acayip gezegende cam yağıyor. Hem de yana doğru. O yüzden büyük ihtimalle tatilinizi burada geçirmeyi tercih etmeyeceğinizi düşünüyorum.